Meclis üyesi arkadaşlarımızla, ilçe başkanımızla birlikte bütün sağlık çalışanlarımızı ziyaret ediyoruz Kepez'deki. Pandemi süresince ortaya koydukları fedakarlıkları, gayretleri yakinen biliyoruz, şahidiz. Size kocaman bir gönül borcumuz olduğu düşüncesiyle borcumuzu ödemeye geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Biz de belediye olarak hocam her zaman yanınızdayız. Aile sağlığı merkezlerini biliyorsunuz. Haftada bir dezenfekte ettiriyoruz. Yapabileceğimiz ne varsa her zaman yanınızdayız. Kalbimiz sizlerle birlikte atıyor. Benim de eşim biliyorsunuz aile hekimi. Burada çok yakın bir aile sağlığı merkezinde. Gerçekten sizin gayretlerinizi, katkılarınızı, bu sürecin gerçek kahramanları olarak başarılarınızı aziz milletimiz asla unutmayacaktır. Bunu söylemeye geldik. Hepinize kocaman bir teşekkür borçluyuz. Sağ olun, var olun.